Evet arkadaşlar, hepinize enerji diliyorum. Dilan Polat hapisten çıktı. Gördüğünüz üzere enerji diye de bağırıyor. Önce Ağustos'un sonuna doğru kendisi çıkmıştı. Şimdi eşi çıktı. İzlediğiniz üzere de ilk günden nispetini yapmaya başladı. Bence bu davranış çok yanlış ve çok kırıcı bir davranış. Bunu yapmaması gerekiyordu. Ama kadının gerçekten bayağı bir seveni var. İlk kendisi tahliye olduktan sonra eşi de tahliye oldu. Ve insanların artık diyor ki, yani herkesin dilinde şu var: adalet yok. Bizim ülkemizde zaten yoktu ve bu daha çok tecelli etmiş gibi duruyor. Ve yapılan hiçbir şeyden ders alınmadı. Aynı görgüsüzlükleri devam ettiği için hatta buna Ümit Özdağ bile tepki göstermişti. Her şeyi biliyorum ama bir şey söylememe gerek yok. Çünkü olay farklı bir yere gidebilir ama herkes de her şeyi biliyor. Yani olayın sanki ülkece aklımızla oynanıyor gibi bir şey yani. Akıl alınabilecek bir şey değil. Kalkıp story atabiliyorlar, insanları eski rahatlığına geri dönebiliyorlar. Herkesin aklında olan o kadar çok raporlar, deliller varken nasıl bu kadar rahat oluyor da insanlar düşünüyor. Dilan Polat şunu söylemişti: Yüce Türk adaletine güveniyoruz ve çıkacağımızı biliyorduk gibi bir şey söylemişti. Başka biri de şunu söyledi. Eğer gerçekten haksız yere içeri girseydi Yüce Türk adaletine güvendiğini söylemez, beni haksız yere 9 ay içeride tuttunuz ama bakın ben suçsuzum derdi dedi. Bu cümle bana çok mantıklı geldi. Çünkü Türkiye'de bu cümle kurulurdu. Sizin bu konu hakkında düşüncelerinizi ve fikirlerinizi çok merak ediyorum. Bana yorumlarda bunları belirtebilir ve düşüncelerinizi çok açık bir şekilde söyleyebilirsiniz. Çünkü ben de çok merak ediyorum sizin düşüncelerinizi. Bir de Dilan Polat'ın çok seveni olduğu için şu cümleyi kullanmışlar. Onları hapise atmayın, onların küçük çocukları var diye. Bu insanlar bu insanların çocuklarını düşündükleri kadar bizim ülkemizde askerlerin, şehitlerin çocuklarını düşünseler daha iyi olurdu. Çünkü o insanlar rahatlık görmüş ve hak etmedikleri bir hayatı yaşıyorlar. Bir sürü rapora rağmen. Ama senin ülken için şehit olan insanların çocukları şu an daha kötü hallerde ve onlar da çocuk. Neden onların haklarını bu kadar bağırıp söyleyemiyoruz? Ama onlarınkini söyleyebiliyoruz. Bu kadar gereksiz olmasına rağmen. Ve çocuğun bir de şunu söylemiş mesela.
Ve küçük bir çocuk röportajında sonuç şunu söylüyor. Yani onları Dilan Polat'ların bu kadar konuşulduğu kadar deprem konuşulmadı gibi bir cümle kurmuştu. Yani o kadar haklı ki o yaştaki çocuk bunu düşünüyor. Oysa ki biz hiçbir şey düşünemiyoruz sanki. Biz hiçbir şekilde hiçbir şeye ses çıkarmıyoruz. Çıkaranları susturuyoruz ve seslerini kısıyoruz. Ama bu insanlar bir ay sonra, belki 10 gün sonra, belki yarın şunu söyleyecekler. Beni haksız yere hapse attın, mal varlığımı geri istiyorum. Ve bunlara mal varlıkları geri gelinecek. Belki o polis arabaları, villaları, evleri. Hatta bence verilir bile. Bence öyledir yani. Hayatımız Türk filmi gibi böyle hani resmen yazılıyor, çiziliyor, oynanıyor ve sonuç final yani. Çok garip. Heyecanımız kaçtı diyebilirim. Olayların herkes tarafından siyasetle bağlantılı olduğunu herkes çok farkında. Yani bunu çocuklar bile anlayabilir. Zaten insanlar kendi ağızlarıyla söylüyorlar. Ama bunu çok görmezden gelip üstünü kapatmak veya silip süpürmek çok farklı bir şey. Yani Adalet Bakanı kalkıp diyor ki ülkemizde adalet var, şaha kalkıyor. Diğeri diyor ki ülkemiz çok iyi durumda. Diğeri diyor ki mükemmeliz, şöyleyiz, böyleyiz. Artık sanırım aklımız gidebilir. Çoğumuzun da gitti bence. Ama her şeye rağmen en azından kendimizi kurtarsak iyi olabilir diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız mutlu olurum ve yorumlarınızı bekliyorum.